Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güncel olarak aklınızdaki kişinin size karşı enerjileri, duyguları, düşünceleri ve olası geleceğinize bakmak istiyorum. Kolektife e, bir açılım yapacağım. Kolektifin en yüce hayrına ve iyiliğine olacak şekilde niyet alarak yapacağım. Deste seçmeli yapmaya karar verdim. E, birinci destem kemençe, İkinci destem hamsi destesi. Destelere göre de odaklanıp seçebilirsiniz. Her zaman ilk aklınıza gelen doğrudur. Biraz bekleyeyim. Siz destelerinizi seçin. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Şöyle kemençe destesi. Kemençe destemizi seçenler için bir bakalım. Öncelikle bu kişinin size karşı enerjilerine bakalım. Birinci desteği seçenler için aklınızdaki kişinin size karşı enerjileri neler? Bu attı, sihirbaz ve ayna, düşünen kadın. Evet, şöyle bir bakalım. Hmm, hilekarlık. Şimdi açılım yapacağım ama öncelikle bu kişinin size karşı düşüncelerinde bir hile var, bir, bir planı olabilir, bunu söyleyebilirim ya da bu kişinin aklına girmek isteyen insanlar olabilir. Yani bu da mümkün. Böyle enerjiler de olabilir. Burada siz ona ne yansıtırsanız aklınızdaki kişi de size onu yansıtmaya hazır gibi. Yani böyle biraz da hani duygularında dengelenmek isteyen bir karakter kendisi de. Hani e, kızgınlığı varsa kızgınlığı ve e, sakinliği bir arada tutmaya çalışan ve dengelemek isteyen bir karakteri var diyebilirim sizler için. Yani aranızdaki durum her neyse de bir dengeye gelme, dengeye getirme ve yani daha çok böyle nasıl diyelim, siz ona şefkatli davranırsanız o da size şefkatli davranabilir. Yani diyor ki sen bana ne yansıtırsan ben de sana onu yansıtmaya hazırım dediği enerjilerde. Ve burada sizin onu çok düşündüğünüzü e, farkında. Beni izleyen e, erillerse e, o sizi düşünüyor. Ama beni izleyen dişillerse aklınızdaki kişi sizin onu düşündüğünüzün farkında. Bu enerjileri veriyor diyebilirim. Umarım karışık anlatmadım. Yani şu an beni izleyenler erilse e, aklınızdaki kişi sizi düşünüyor. Sizinle alakalı planlar yapıyor. E, bir şeyleri yoluna koymak istiyor. Ama eğer beni izleyen dişillerse sizin onun için bir plan yaptığınızı düşünüyor diyebilirim. Böyle enerjileri var. Ve birazcık hilekarlık enerjisine geldi. Ya dediğim gibi bu kişinin hayatında ona hile yapan insanlar olabilir. Ya da tamamen em, E, kendisi böyle bir hilenin, hurdanın ya da nasıl diyelim e, karşınıza gelir, belki sizi çok düşünüyormuş gibi yapar ama e, belki de düşünmüyordur. Yani böyle bir e, katakulliye getirme, böyle bir oyun içerisinde olma enerjisi de var. Ama şimdi düşüncelerine, duygularına da bakmak istiyorum. Bir de belki siz hani böyle onu gizliden sınıyorsanız ya da gizliden takip ediyorsanız, ona bir oyun kuruyorsanız belki de sizin yansıttığınız enerjiyle o da size böyle bir durum e, planlıyor olabilir. Bu da mümkün. Bunun da enerjilerini vermek istiyorum. Evet. Şimdi düşünceleriyle devam edebiliriz. Birinci desteği seçenler için aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri neler? Evet. Şöyle bir de üçe bölelim. Güzelce. İyice karışsın diye. Evet, bakalım düşünceleri neler? Denge, tılsım yedilisi, tılsım dörtlüsü. Şu destemizden de alalım. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri neler olabilir? Bir bakayım gözüküyor mu diye. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri ne olabilir? Şöyle yapalım. Bakalım neler verecek. Sabır, asi ve katılım. Şimdi öncelikle ben şöyle söyleyebilirim. Bu kişi sizi düşünürken artık böyle dengesiz durumlar her neyse bunun için sabretmiş. Aklınızdaki kişi sizi düşünürken bunları söylüyor. Yani böyle bir dengesizlik oluşturmuş olabilir sizin hayatınızda ya da nasıl diyeyim böyle düzene giremeyen durumlar sizi öfkelendirmiş olabilir. Diyor ki seni kızdırdığımın, öfkelendirdiğimin, hayatının düzeninin içine ettiğimin farkındayım diyor. Burada bir e, deng- dinginliğe gelmem gerekiyor. Böyle bir sakinliğe gelmem gerekiyor dediği enerjilerde. Ve bana biraz sabır vermen gerekiyor. Yani daha doğrusu şöyle, bana biraz anlayışlı yaklaşman gerekiyor. Birazcık sabırlı olman gerekiyor. Biliyorum bayağı epey bir zaman geçti. E, hatta belki de e, yedi aydır ayrı olabilirsiniz ya da yedi aydır bir şeyler düzene girmiyor olabilir. Bunu söyleyebilirim bu desteği seçenler için. yedi ve dörtlü vadeler olabilir ya da e, Aranızda problemler varsa, bir ayrılık varsa ya da e, çözemediğiniz durumlar her neyse, ama bu kişi sizde bir düzensizlik yaratmış, sizin dengenizi bir şaşırtmış ve bunun için de artık böyle hani hareket edemediği enerjilerde ve bir yandan da diyor ki kendisi de sizin sizden bir hareket bekliyor. Yani ben böyle hareket etmem ancak seni izlerim. Sen de hareket etmiyorsun ama niye? Acaba bizi bitirdin mi? Diye kuşkulandığı, endişelendiği bir dönemde kendisi. Yani burada aslında biraz daha nasıl diye, diyelim? Sanki siz onu bitirmişsiniz de ona karşı iletişim kurmuyorsunuz ya da ona karşı bir adımınız yok. Bu kişi bunun için endişeleniyor. Acaba bizi bitirdi mi, ilişkimiz bitti mi diye gereksiz bir endişesi var aslında ama siz onu hala seviyorsunuz. Bunu söyleyebilirim bu kişiye karşı. Bu kişi duygularını göstermekte çok cimri. Öncelikle bunu söylemeliyim. Aslında e, mantığında da sizi düşünürken diyor ki aslında bir araya gelmemiz gerekiyor. Benim bir şeyler yapmam gerekiyor. Harekete geçmem gerekiyor. Planlar yapmam gerekiyor. Öyle kös kös oturup sen gelecek misin, gelmeyecek misin diye beklememem gerekiyor ama ben gururuma yediremiyorum. Yani e, sana gel gelmek istiyorum ama ben e, senden daha güçlüyüm. Yani böyle güçlü olan benim, neden sana adım atayım ki dediği enerjilerde as- aslında ama düzeni, e, aranızdaki düzeni, dengeyi de kendisinin e, bozduğunun da farkında ama dediğim gibi adım atmak istemediği enerjilerde kendisi düşüncelerinde en azından. Yapamam diyor, adım atamam. Karakterimden ödün veremem. Yani evet, e, bir şeyler bir şeyler güzel olabilir aramızda ama sen gel, sen yardım et bana. Eğer ben sana adım atarsam kendimden ödün vermiş olurum. Kaybet, kaybedebileceğim şeyler olur hayatımda. Buna, bunun için de endişeleniyorum ama senin gitmenden de endişeleniyorum. Yani e, ne yapmam gerekiyor şu an bilmiyorum. Ama bence sen gelip bana yardım etmelisin dediği enerjilerde, düşüncesinde en azından size karşı birinci desteği seçenler için. Evet, duygularına bakalım. Bu kişinin duyguları ne yönde? Aklınızdaki kişinin size karşı hisleri, duyguları neler? Bunlara bir bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları ve hisleri neler? Şöyle yine karıştıralım. Bakalım. Hmm, şeytan. Size bağımlı bu kişi. Kıskanç da olabilir. Yıldız ve kule. Hmm. Ya bu kişinin böyle birazcık size karşı duygularında arzu ve isteklerinin yoğun olduğu enerjiler var. Bunu çok net alıyorum. Yani böyle e, nasıl diyelim, tutkunun esiri, isteklerinin esiri, arzunun esiri olabilir bu kişi size karşı. Çünkü bu kişi size dış görünüşünüzde çok güzel, çok çekici, çok alımlı, e, böyle nasıl diyeyim, baş döndürücü bir güzelliğinizin olduğunu düşünüyor ve buna karşı da böyle bir kalbinde heyecanlanma, böyle bir çarpıntı durumu söz konusu olabilir. Size karşı hisleri var mı? Evet var. Siz onun şans meleğisiniz çünkü. Ve hayatında hani e, bu kişinin de hayatı düzen, düzen, nasıl diyelim, konuşturmuyor şu an beni kendisi. Enerjileriyle bloke etti resmen. Ee, düzenini sağlamışsınız. Hayatınız, hayatındaki bir şeylere el atmışsınız ve her şey yolunda ve yordamında gitmiş sanki. Yani siz böyle e, dediğim gibi kesinlikle şans meleğisiniz. Kendisinin şanslı olduğunuzu düşündüğü enerjilerde ve belki de bu yüzden sizi kaybetmek istemiyor. Ama size karşı bağımlı mı bağlı, size karşı kıskanç mı kıskanç, kıskanç ya da bu kişinin e, hayatında herkes için ol-, olmasa da belki alkol bağımlılığı, belki hiç sevmediğiniz bir bağımlılığı vardı ve bundan kurtulmak istediği enerjileri var. Ve ben burada kesinlikle bir ayrılık enerjisi alıyorum. Aranızda bir ayrılık, bir kopukluk olmuş birinci desteği seçenler için ve hani böyle bağımlı olduğum durumları tamamen yıkmam gerekiyor. Tamamen böyle saf, temiz sevgide kalmam gerekiyor. Böyle, e, sadece arzusal isteklerle olabilecek bir durum değil diyor. Kendisini de telkin etmeye çalıştığı bir süreçte aslında kendisi diyebilirim size karşı. Evet. Bakalım olası geleceğiniz nasıl olabilir bu kişiyle? Aklınızdaki kişiyle olası geleceğinizde yakın bir zamana niyet alıyorum. Olası geleceğinizde neler olabilir? Bir adım atabilir mi? Görüşebilir misiniz? Yoksa e, hala iki tarafta hareket etmeyecek mi? Bunlara bir bakalım. Evet. Tılsım Şövalyesi, Kılıç ikilisi, Adalet, size yaptığı haksızlıklar olabilir, aldatılmalar olabilir, sizi üzdüğü durumlar söz konusu olabilir. Joker. Burada sekizli vadeler var arkadaşlar. Olası geleceğinizi sekiz gün, sekiz hafta ya da sekiz, on sekiz, yirmi sekiz ayın bu tarihlerine dikkat edebilirsiniz. Öncelikle bunu söyleyebilirim ama yoğun bir süreç geçmiş, ertelenen bir durum var aranızda. Yani olması gerekenler zamanında olmamış, verilen sözler tutulmamış ama artık bu kişi size doğru verdiği sözleri tutmaya geliyor ya da hayatınızda bir istikrarı sağlamaya geliyor. Gitmemek üzere gelmek istiyor ama sizi kaf-, sizin kafanız çok karışık bu kişiye karşı. Öncelikle bunu çok net söyleyebilirim. Yani daha doğrusu şöyle, kafanız karışabilecek enerjileriniz var. Olası geleceğinizde bunları görüyorum.
Korkuyorsunuz tekrardan aynı şeyleri yaşatırsa diye, sizi üzerse diye. Yani böyle karar vermekte de zorlanabileceğiniz enerjiler var. Adalet sağlanacak ama yani size yapılan burada durumlar var açıkçası. Dediğim gibi belki bir haksızlık, belki bir aldatılma, arkanızdan konuşulma ya da sizi üze-, üzebilecek herhangi bir konu hakkında bir adalet, e, sağlanması gerekiyor. Çünkü düzeniniz bulun-, bozulmuş ve buradaki adalet terazisi bir dengesini şaşmış diyebiliriz. O yüzden artık her şey bir dengelenmesi gerekiyor ve dengeye gelecek misiniz? Evet, geleceksiniz. Ama bu kişi sizi, ya bu kişinin birazcık da ben şu özelliğini çok aldım. Sizi kısıtlıyor olabilir, kıskanıyor olabilir, ondan başkasıyla görüşmeyin istiyor olabilir. Yani böyle biraz daha nasıl diyelim, kendinizi çaresiz hissedebileceğiniz enerjiler var. Hani tekrardan mı eskisi gibi olacak acaba? Tekrardan mutsuz olacağım. Elim kolum bağlı mı olacak? Tekrardan hiçbir şey yapamayacak, yapamayacak mıyım? Çaresiz mi olacağım diye endişelenseniz de yeni bir başlangıç ve bu başlangıçtan sonra şans sizden yana, mutluluk sizden yana diyebilirim. Olası geleceğinizde e, aklınızdaki kişi için. Yani yeniden başlamak, yeni, yeni bir sayfa açmak isteyebilirsiniz ilişkinizde. Ya da bu durumlara tamamen son vereceksiniz. Kendinizi böyle bir alana kapatılmış ya da e, nasıl diyelim, kendinizi böyle kısıtlanmış hissetmek istemiyorsunuz ve belki bu enerjilerinizden tamamen kurtulup yepyeni geçmişi tamamen silip yepyeni bir sayfa açabileceğiniz enerjileriniz var. Çünkü bir şeyler aniden gelişebilecek. İletişim sağlayamıyorsanız aniden bir iletişim sağlayacak olabilirsiniz. Dediğim gibi sekizli vadelere dikkat edebilirsiniz. sekiz, on sekiz ve yirmi sekizli e, ayın bu tarihlerine dikkat edebilirsiniz ya da sekiz gün ya da sekiz hafta diyebiliriz. Bunu da söylemek istiyorum ve kesinlikle bir şeyler aniden gelişebilir aranızda. Bir bakmışsınız yeniden başlamışsınız ya da bir bakmışsınız yeniden çok güzel bir ilişki içerisindesiniz, iletişim içerisinde olabilirsiniz bu kişiyle alakalı. Evet, bir de tavsiye almak istiyorum ben. Bu videoyu izleyenler için genel size gelebilecek bir tavsiye almak istiyorum. Ne olabilir tavsiye? Evet, şöyle alalım bakalım. Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla diyor. Burada da zaten Joker kartıyla yeni oluşumlar, yeni başlangıçlar var aranızda aklınızdaki kişiyle diyebilirim. Birinci desteği seçenler için. Evet. Birinci desteği seçenler, açılımım bu kadar. Ben aldım, kabul ettim. Siz de size uyuyorsa alıp kabul edebilirsiniz. Alma verme dengesini sağlamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bakalım ikinci desteği seçenler. Sizin için aklınızdaki kişinin enerjileri ne durumda? Bunlara bir bakalım.
Evet, şöyle destemizi alalım. İkinci desteği seçenler, hamsi destemizi seçenler. Şöyle kemençemizi kaldıralım, hamsiyi koyalım. Öncelikle ben bu kişinin size karşı enerjilerine bakmak istiyorum. Şöyle alalım. Nasıl enerjide bu kişi size karşı, aklınızdaki kişinin size karşı enerjilerine bakalım. İkinci desteği seçenler için bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olması niyet ediyorum. Bakalım. Evet, enerjileri nasıl size karşı? Dünya, bağlılık, altın tutan kadın. Hmm. İkinci desteği seçenler için öncelikle aklınızdaki kişi sizden sevgi alamıyor. Bunu çok net söyleyebilirim. Daha böyle hayatınızda kariyerinize odaklandığınızı düşünüyor olabilir. Daha böyle hmm, nasıl diyelim, duygularınızı hissedemiyor. Yani böyle sizi dışarıdan daha böyle kariyerinizde yükselebilen bir e, karakter olarak gördüğünü söyleyebilirim. Hayatınızda bu kişiyle dair olumsuz giden bir şeyler olmuş mu? Evet, olmuş ve bu kişi bunlara odaklı. Yani böyle yaptığı hatalar olabilir ya da aranızda geçen bir münakaşa olabilir. Bunları düşünüp düşünüp duruyor diyebilirim aklınızdaki kişi için. Yani böyle aslında bir, bir e, resmin tamamına bakmaya başlamış. Hani kim haklıydı, kim haksızdı değildi de her ikisi, her ikinizde de hataların ve e, nasıl diyelim doğrularınızın farkına varmış. Yani belki ben şu cümleyi söylemeseydim ya da bu harekette bulunmasaydım karşı taraf da bu şekilde davranmazdı diye artık böyle bir ak- akıllıca e, bakmaya çalışı, çalışmış diyebilirim ilişkinize. Bunu söyleyebilirim. Ve bu kişi size, bu kişinin, bu kişi de size duygularını tam yansıtamamış. Yani böyle bir maske takmış ya da kendisi böyle daha, şimdi bakacağım enerjileri, yani daha doğrusu tarotun enerjileriyle açılıma bakacağım ama burada daha e, çok sevgisini gösteremediği ya da aranızdaki durumlarda hani bana hiçbir şey olmadı ki, ben gayet hayatımın yoluna baktım, işte gayet mutluyum, sensiz de mutlu olabiliyorum diye size belki bir maske takılmış olabilir ama o maskenin altında çok büyük bir bağlılık, çok büyük bir hayal kırıklığı, umutsuzluk, hayattan tad alamam, alamama durumları söz konusu ve sizi gerçekten kariyer anlamınızda çok güçlü gördüğü enerjilerde kendisi ve siz belki de bu kişiden sonra ya da bu kişiyle aranızdaki münakaşadan sonra, yani illa bir ayrılık olması gerekmiyor. Belki aranızda böyle bir soğukluk da olabilir ya da tamamen hani aklınızdaki kişiyle e, ilişki durumunuz her neyse bununla alakalı bir maske durumu var. Yani belki de size seni sevmiyorum dedi. Belki zamanında kötü bir anı yaşadınız. Belki de sizi seni sevmiyorum dedi ama aslında sizi seviyor. Bunu yansıtamadı ama şu an çok güzel, çok verimli, çok üretken bir e, karakter olarak görüyor diyebilirim. Bir, ikinci desteği seçenler için aklınızdaki kişinin size karşı enerjileri bu yönde. Evet, düşüncelerine bakalım. Aklınızdaki kişinin düşünceleri neler? Size karşı ne düşünüyor? Bunlara bakalım. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Kolektifin en yüce hayrına olması niyet ediyorum. Şöyle bir ayırmak istiyorum üçe. Evet. Bakalım size karşı düşünceleri neler? İmparator. Kılıç yedilisi. Bu kişi size karşı gerçekten çok büyük bir maske takınıyor. Bu, bunu çok net aldım. Ve değnek onlusu. Hatalar yaptığının farkında, bir şeyler yolunda gitmiyor diye hata yaptım. Neden böyle bir harekette bulundum ben, keşke bulunmasaydım diyebileceği enerjilerde bunu söyleyebilirim. İkinci desteği seçenler için büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir pişmanlık var mı? Var burada. Çünkü zamanında aslında bir şeyleri kontrol edebilirken bir şeylerin dozunu kaçırmış kendisi. Siz bu kişiye çok fazla e, hak tanımış olabilirsiniz. Çok fazla bu kişiye ödün vermiş olabilirsiniz. Pışpışlamış olabilirsiniz. Bunları söyleyebilirim. Düşüncelerine bakalım. Şimdi şöyle. Bilememiş yani aslında bunu söyleyebilirim. Çok fazla evet hayatına gitmeyen, yolunda gitmeyen durumlar var sizden sonra. Bu enerjileri çok yoğun alıyorum. Evet, bakalım kartlarımız gözüküyorsa anlatmaya başlayabilirim. Öncelikle bu kişi çok böyle kısıtlayıcı olabilir, sizi kısıtlayan, kıskanan, onun dediğinden çıkmayın. Yani böyle eğer çıkarsanız da böyle kavga gürültüye tutuşabileceğiniz bir karakterde kendisi. Ben ne dersem o olur, bu oyunun kurallarını ben yazarım, ben çizerim ve biz oynarız diyor. Yani size sanki çok fazla zamanında söz hakkı tanımamış. Böyle bir güçteyken ben, yani bunu yansıtmış aslında size, duygularını da yansıtmamış ama maske takındım, yalan söyledim, ben aslında senin karşında güçlü falan değildim, öyle olmak zorundaydım dediği enerjilerde kendisi yenik düşmüş, hırsına, e, gücüne yenik düşmüş diyebilirim. Size karşı gücünü kötüye de kullanmış olabilir bu kişi. Size karşı bir haksızlığı da olmuş olabilir. Bunu çok net alıyorum. Yalan söylemiş olabilir. Belki e, büyük bir güven problemi bile yaşatmış olabilir. İlişkinizde önünüzü göremeyeceğiniz durumlar yaşatmış size karşı ve bunun farkında. Artık diyor ki gözümü açtım, görüyorum.
Bir şeyleri çok net görmeye başladım diyebileceği enerjilerde. Ve burada sizi çok güzel, çok alımlı, çok bakımlı, yani, e, çok çekici bulduğu enerjileri var ve size karşı hani böyle düşüncelerinde nasıl toparlayabildin? Yani güçlü duran bendim, güçlü olan bendim. Belki dediğim gibi aranızdaki soğukluk bu kişiye karşı hani belki ben çok iyiyim, hayatım mükemmel, her şey süper yolunda gidiyor, sensiz ben daha iyiyim diyebilecek enerjileri var burada. Ama yalanmış yani, böyle bir durum yok. Yani bu bir yanılsama, aldanma, sizi aldatmaya çalışmış yani. E, sanki o daha her şey yolundaymış, güzel gidiyormuş gibi öyle göstermiş ama kendisi de bu durumun acizliğini yaşıyor. Yani neden böyle yapıyorum ki diyor. Yani ben zaten bir eşeklik ettim ya da bir hata ettim diyor burada kendisi. Önümüzü göremiyoruz daha yani. Hatta önümüz daha güzel olabilecekken ben her şeye bir e, engel oluşturdum. Yani ben böyle olacağını tahmin etmemiştim deyip çok fazla böyle kafasını duvarlara duvarlara vurmak isteyen bir aklınızdaki kişi var burada düşüncelerinde. Kendisine çok kızıyor. Neden maske takındın diyor ya da neden yalan söyledin, neden haksızlık yaptın ya da neden güçlüymüş gibi duruyorsun. Göstersene sevgini. Sizi çok güzel buluyor yani böyle bir güzel bir karakteri ya da çok güzel ya da yakışıklı, artık beni izleyenler kendilerine göre alabilirler. Çok yakışıklı bulduğu ve bir daha böyle bir sadece dış güzellik değil, ruhunuzun güzelliğiyle de etkilemişsiniz siz bu kişiyi diyebilirim. Burada tamamen artık yani böyle tecrübesiz, hani böyle güçlüydüm, şöyleydim, egomu ezdirmem, kimseye işte diz çökmem, özür dilemem diyen kişi artık bir tecrübe edindim diyor. Artık böyle bir davranmayacağım. Birazcık da bu kişiyi hayatında yönlendiren birisi olmuş olabilir, arkadaşları olmuş olabilir, yakın çevresinden insanlar olmuş olabilir ve bu kişi doğru yapmadığının farkında. Yani keşke diyor yönlendirilmeseydim, keşke böyle durumları yaşatmasaydım, benim aklım yok muydu da başkalarının lafıyla hareket ettim de böyle oldu. Aman sevgini gösterme, aman sen daha güçlü dur, daha böyle mantık insanı gibi ol. Ama bak ne oldu, benim bir sözümle, bir hatamla her şeyi mahvettim diyebildiği ve pişmanım diyebileceği enerjilerde kendisi düşüncelerinde. En azından bunu alıyorum sizler için ikinci desteği seçenler. Bakalım duyguların ne yönde? Size karşı duyguları nasıl bu kişinin? Var mı yok mu? Duygularının farkında mı? Hala mantık mı çalıştırıyor yoksa? Yani zihninde akıllandım ben diyor ama bakalım hisleri ne yönde? Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, hisleri ne yönde? Bakalım şöyle.
Para yedilisi, para prensi, duyguları var. Ama bu kişi nasıl yöneteceğini bilmiyor bunları. Yani çok tecrübesiz bu alanda. Ve ermiş, fark etmiş sizi sevdiğini. Kesinlikle bir e, ustalığa, bir tecrübeye sahip. Bu kişi öncesinde sizi sevmediğini düşünmüş ya da aranızda e, böyle hani mantıksal bir ilişki olduğunu, çıkar ilişkisi olduğunu da düşünmüş olabilir beni izleyenler için. Ama burada kesinlikle kopmaktan, ayrılmaktan korktuğu enerjiler var. Diyor ki hani biz aslında bir şeyleri bence sağlam oluşturduk. Aramızdaki bağ, bağlantı kuvvetli. Kopmayız biz ya. Benden vazgeçmez. Ben onu çok seviyorum, onu çok güzel buluyorum. Ama o benden vazgeçmez bence. O da beni seviyor diyebileceği enerjilerde kendisi. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Seviyor mu? Evet seviyor ama e, bu duyguları nasıl göstereceğim? Yani nasıl kendimi ifade edebilirim? Çünkü kendisi hep başkalarının sözüyle, başkalarının yönlendirmesiyle böyle bir e, mantık insanına dönüşmüş. Yani kendi duygularını artık nasıl göstereceğini de farkında değil. Ne yapabilirim diyor. E, artık diyor ki içime döndüm, sordum kendime ve ben aslında gerçekten çok seviyormuşum. Yani gerçekten seni çok seviyorum. Yaşattığım karanlık e, duygular için, yaşattığım haksızlık için özür dile, özür dilerim diyebileceği enerjilerde ve bu kişi sizin karşınıza çıksa başı önde olacak. Ben bunu çok net aldım. Hem düşüncelerinde vardı bu. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada yüzü gözükmüyor ve eli kafasında, pişman. Yani başı eğik burada. Bakın burada da duygularında da yine kafası öne eğik ve pişman kendisi. Yani böyle çok büyük hata yaptığının farkında, içine döndüğünde anlıyor bunu ve sevdiğinin farkında. Neden göstermedin, neden daha yeni an, anlıyorsun bu duygularını diye de kendine kızdığı enerjileri var ama tamamen artık bir şeyleri tecrübe edinecek. Bu sürece girmiş. Yani birazcık uzun bir süreç olabilir bu aranızda. Hani belki adım atmasını bekliyorsanız, şimdi olası geleceğinize bakacağım ama adım atmasını bekliyorsanız çok ertelenmiş bir süreç de var burada. Uzun zamandır bekliyorsunuz belki size karşı duygusunu ifade etsin, bir özür dilesin ya da nasıl diyelim kendisini doğru ifade edebilsin artık diye kendisini böyle e, saf bir şekilde gelmesini bekliyorsunuz ama bu kişi geciktirmiş bu durumu da diyebilirim. İkinci desteği seçenler için. Evet, olası geleceğinize de bir bakalım. Aklınızdaki kişiyle olası geleceğinizde neler olabilir? İletişim kurabilir mi? Adım atabilir mi?
Durumu toparlayabilecek mi? Buna bir bakalım. Allah. Kart kendine attı. Alalım. Niyetimi almıştım zaten. Kader çarkı geldi. Kesinlikle, kesinlikle bu geciken durum, bu ertelenmiş durum artık bir son bulabilecek enerjilerde ve bir şeyler aniden gelişecek. Değişime hazırlıklı olun bu kişiye karşı diyebilirim. İkinci desteği seçenler için. Değnek altılısı. Sizinle artık böyle e, o imparatoriçe çok güzel enerjiler geldi. Size, size sevgisini bolca gösterebileceği enerjileri var. Bunu söyleyebilirim. Kılıçası. Kesinlikle yeni bir başlangıç. Ayrı olanlar için kesinlikle bir başlangıç zor, size zor gelse de bu kişi kendini size kabul ettirecek. Bu kişi diyecek ki ben artık bir şeyler değişsin istiyorum. Artık bu süreç tamamlansın istiyorum. Ertelenen süreç, artık adım atmak istiyorum. Size karşı bir iletişim olacak mı dersek evet. Şansın sizden yana olabileceği enerjileri burada çokça alıyorum. Sizi ben sizinle belki ciddi adımlar atmak isteyecek olabilir. Sizi ailesiyle tanıştıracak olabilir ve herkes bizi bilsin diyebilir. Ya burada çok güzel belki teklifler var. Yeni bir başlangıç var. Yeni bir sayfa açma enerjisi var ve bu kişi sizi çok sevecek ve sizin değerinizi size gösterecek. Yani olmanız gereken, almanız gereken sevgiyi, değeri, saygıyı bu kişiden alabilirsiniz diyebilirim. İkinci desteği seçenler için. Evet, bir de tavsiye alalım sizlere, beni izleyenlere. Duymanız gereken tavsiye ne? Buna bakalım. Zafer kartı çıktı. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarlı ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla diyor. Çok güzel bir açılımdı. Ben aldım, kabul ettim. Siz de alıp kabul edebilirsiniz size uyuyorsa. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok çok teşekkür ederim. Alma verme dengesini sağlamak için bu benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.